Şükürler olsun. Şükürler olsun, iyisiniz. İyi misiniz ha? İyi misiniz? Bir şeyiniz yok değil mi? Bir yerinize bir şey olmadı değil mi?
İyiyiz. İyiyiz biz iyiyiz.
Tamam. Tamam, bırakın beni. Tamam, korkmayın. Korkmayın. Sizi buradan çıkaracağım. Çok az kaldı. Korkmayın İclal, tamam mı? Korkmayın.
Ne olur bir şey yap, ne istiyorlarsa hep evimize gidelim. Ne olur evimize gidelim artık.
Tamam, merak etme. Buradan gideceğiz. Evimize gideceğiz hep birlikte. Hiç merak etmeyin. Sizi buradan çıkaracağım.
Bu ne acele eski dost? Daha yeni geldin.
Neredesin? Rıdvan! Beni istiyordun, geldim işte. Ama onları bırak. Onların bir suçu yok. Ben geldim, buradayım.
Arabalardan anladığın gibi kadınlardan da anlıyorsun. İkisi de ateş parçası. İki farklı güzellik. Şimdi arada kalmanın ne demek olduğunu daha iyi anlıyorum.
Rıdvan! Bırak bu oyunları. Adam gibi çık karşıma. Senin derdin onlarla değil. Senin derdin benimle.
Benim derdimin ne olduğunu sen çok daha iyi biliyorsun. Şimdi.
Ne oldu, ne oldu, niye bakıyorlar, ne oldu?
Hayır. Hayır. Yapma, yapma. Bunu yapma Rıdvan, yapma!
Oyunumuzun adı Hangisi Kurtulacak? Kural basit. Paylaşılamayan adam hayatta kalmasını istediği kadınına doğru bir adım atar.
Hayır Rıdvan!
Elini uzattığı kadın yaşar, diğeri ölür. Seç bakalım Yiğit Kozan. Kim ölsün, kim kalsın?
Yapamam.